Sen teres olduğun vakit bizim kendi evimiz olacak. Erkan'ın askerlik yaptığı bölge deprem bölgemiz. Döner dönmez de sözlüsü Burçin'le nişanlanacak. Bakalım burada yaşamaya alışabilecek misin? Alışırım yani alışmaya. Siz de işte nereye gidiyorsunuz? Her yerden insan geliyor. Gel, hiçle, işte, gel çok vaktiniz yok, gel. Çok güzel. <laughs> Askerlik yaptığım yerden yanımda getirdim. Ailesini depremde kaybettim. Okuma yazması yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Oğlum. Oğlum. Bu kim? Yeni dizi sevdiğim sensin yakında Star'da